Oğlum kim ya? Şu hangi insan <laughs> deminki oyundaki böyle?
Ananı sikeyim. Aa! 3 kill, 3'ü de kafa, şerif tek.
Dedem alev aldı fakirler.
Kalın kalın, çok kalın, çok büyük.
Oğlum deminki velet kim kim?
Ha?
Reyna galiba ya.
Reyna?
De o mu bilemedim. Onun adı vardı çünkü.
Bunu alın ama ya. Abi biz hepimiz ölmüşüz. Dede bu pompalı senin mi? Galaksiler arası. <laughs>
Abi oğlum.
Abi ben kötü oldum.
Şey takmış ya bir de. Fırfır takmış bak bir de. Püskül var. Silah.
Abi la zirdi ve Dolu Şahin.
Allah'ım ya, buraya gelmediyse burada değildir be abi. 30 saniye kalmış. Bir düşün ya. Tövbe tövbe.
Buraya gelmediyse buraya gelmemiştir Erkan Canbaz.
Tam filozof ya bu arada.
<laughs>
Helal lan.
Şimdi bakacaklar.
O adam altında bence ya.
Bence yok be.
Lan niye bıçaklamadın la?
Pompalamayı tercih etti.
Oğlum sesli sohbetim açılmış bu arada. Bence kapalı bug'a girmiştir.
Olabilir. Afiyet olsun Arda Özcan.
Sağ lan sağ olasın.
Arkadaşlar silah var mı ya?
Arkadaşlar. Şu Fate kesin arkadan oynayacak. Ben şunu bir götünden bir...
Yok ya, bu Reyna deminki değil ama şuna baksana. Silah var. Aa, o da yerden aldı ama değil mi?
Sen niye buraya? Sen nereye çıkacaksın? Sen de şuraya baksana güzel kardeşim.
Sen nereye geleceksin?
Kanka arkadan oynayamam ya.
Sen nereye geleceksin?
Bu silah hiç oralık değil ya.
Aa burada var. Yokmuş galiba, yanlış duyuyorum.
Şey var ya.
Ananı sikeyim, bug'a girdi. Dede orası mı la?
Var burada ya.
102 vurdum, Jet çok az canı.
Erkan?
Kanka ben ta base'lerine kadar saldırdım, B'ye gidiyorum. Güney oradan git lan.
Yok yok, buradan arkalanırım ya, şuradan girerim.
Allah!
Tamam Jet'in çanı.
Fight'talar ya dedem, dikkat et.
Nerede lan? Burada mı?
Orada orada yaşıyor.
Nerede buldun lan?
Ha buradaymış.
Güney öldürürsen şu beyaz Ya bana gel.
Allah.
Isırdım la.
<laughs>
Arkandaki vandalı al ya. Heh.
Bu. Ha bununla ben oynayayım ya.
Evet.
Kuronami bu ben bu ya.
Araba çok güzelmiş ya.
Bunu alacağım ya. Bakın ya. Dünyanın en iyisi ya. Ben niye sana silah aldım kardeş?
Ne bileyim gel değişik.
Yok. O ne oğlum öyle iyi. Kapkara.
Aa bu arada şeye bakın. Silah.
Aa Spike düştü la.
Abo.
Geliyorum Güney.
Oğlum burada da var.
Güney ipten gelirler mi la acaba?
Burada yok.
Sıçtım ya. Oo. Bir kişi oradan gelecek dedi.
Oynayan yok.
Bir kişi karşından gelecek.
Ben de karşı tarafa geçeyim Güney.
Gelsin. Nereye?
Ya da şuraya geçeyim.
Erkan sağdan gelecek bir tane, dikkat et.
E ben arkamı kim alacak? Keşke arkada kalaydın la.
Tamam sen orayı tut ben burayı tutayım.
Tamam. İpten gelse ses duyarız gerçi değil mi ya?
Ben bir tane ses duydum ama.
Aa buradan.
Oğlum çok iyi ya.
Çok iyi değil mi dedi.
Güney arkana Güney.
Ananı sikeyim. Ya arkada!
Pardon o problemi yetişeyim.
<laughs> Koş koş koş.
Şuraya yetişeyim de ona da yetişeyim.
Oo Allah!
Oğlum <laughs> ne oldu biliyor musun? Ben haritada bir bakıyordum. Ulan senin arkanda adam. Sonra ekrana bakınca gördüm onu.
Amına koyayım ya.
Yoksa görmüyordum yani.
Erkan bana atmayacaksın herhalde ya.
Ha iste lan. Fark etmemiş onu. Bir şey anlatmak istedim.
Hem öldürdüğün yetmiyormuş gibi.
Hemen Oğlum bak ekranda görür görmez şeyde görür görmez haritada haber et.
Oy. İpten mi geçtin? Ne yaptın?
O ne la?
Oğlum B'de değil mi Spike?
Ne öldün mü lan?
Yo. Spike B'de dedi. B'ye gidiyorum ben. Ama galiba A'da da var.
Yani B B patlarlarsa yakın tutmaya çalışacağım ama.
Aa, ses var ya. Aa, ses var da nerede o ses ama?
Tamam bura bende ya sen de. Orospu çocuğu.
Dedem adama bakıştın da 10 dakika.
Vallahi oğlum kilitlendim amına koyayım.
Yakın yakın yakın. Helal lan.
AWP Erkan o. Hareketli oyna. Ya da Q Q Q Q Q Q Q Q. Q Q. Lan Q Q Q at.
Oğlum kör kör. Nereye atayım Q'yu?
İşte tamam Q rastgele ataydın adam AWP'ydi ya. Rastgele kaç amına koyayım. Bu orospu da buraya geldi ya.
Ya benim silah gitti ya. Ya ben de B'ye gideceğim ya. Bak şimdi nasıl yiyorum onları. Reyna sen oraya gelme be abim.
Var burada geçti bir tane.
Hmm. Bunlar geri dönebilirler mi? Dede geliyorlar mı sana?
Yok. Aha.
İyi iyi.
Aha burada burada.
Ulan acı atacaktım ya. Oh. AWP isteyen var mı?
Ben.
Solda. Solda.
Alamadım ya.
<laughs> Neyse baba ben bir kronomi oynayayım da.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Nasıl yedin onu adamları?
Neden AWP var mı dedin ya? Neyse dur bu elde ölmezsen bir dahaki el ölür çekerim.
Ya Kronomi Vandal değil mi? Evet.
Çok iyi o ya.
Oğlum çocuk hiç konuşmadı ya Reyna.
Değil ya, yok yok.
Tutmasın zaten ya.
O değil ya, evet.
Var burada.
Abi biri ipten geçti.
Geri zekalı.
Diğerleri geliyor mu?
<laughs> Yo tek bu mal geliyordu.
Bomba bizde.
Oğlum adamlar şey mi gidiyor? Böyle bir salaklık yapmazlar herhalde.
Ya oğlum Bir tane de ya.
Kronome. Yeah.
Arda.
Ya abim.
Kanki şuraya bir smoke atsana ya da şuraya at şuraya.
Tamam. Bir daha işaretle en son.
Tamam. Yani bak şurada küçük bir üçgen var ya, orası açık kalsın, şu ortada kapansın gibi. Tabii şöyle ortaya. Ağacın ağaç yazısı.
Oğlum ben nasıl adama 150 vurup asist almışım ya.
Ağaç yazısının oraya. Oraya değil amına koyayım ya.
Hadi ya.
Vallahi mı la, hepsi mi?
Ya A'da diyor, ben A duymadım.
Oğlum görüyorum Güney ya. PS attın ama adamı duydum. Ananı satayım. Refleks is camıing ya.
Ha oğlum bıçak atacaktım ya. Bıçak atacaktım ya.
Neyse Arda'ya da bir 10 vurmuşuz ama hadi helal etsin artık atsın.
Helal olsun abim, canı sağ olsun.
Allah razı olsun. Ya sen ne yapacaksın? Kapatacak orayı. Bakacakmış Arda. Kapatmasana.
Tamam abi.
Oğlum nasıl duyuyorsun lan?
Bilmiyorum ki, tahmin ettim.
<laughs>
Güney ara ve bul senden geldi değil mi?
Ha.
Kör oldular mı?
Yo, şu an değil.
Tamam öldüm ya. Arda beni bir kaldır la. Öteki taraf bomboş ha.
Bir de base var ya.
Oğlum bunlar diğer tarafa gidecek. Ananı sikeyim.
Aha oğlum.
Ananı sikeyim, nasıl vurdu ya? Oğlum adam nasıl ses çık?
Harbi lan. Bir an internetim gitti sandım ama.
Şey shift'le zıplayınca olmuyor.
Yo.
Bilmiyor muydun? Yo bak. Bak şimdi.
Geliyor oğlum. Duyuluyor.
Geliyorlar.
Yo bende gelmiyor. Geliyormuş.
Nasıl gelmiyor amına koyayım da mal gibi deniyoruz amına koyayım ya.
Geliyormuş ya. Ama bazen gelmiyor işte ya.
Bir de bilmiyoruz.
Bak şurada gelmez.
<laughs>
Bak şey çıkarken gelmiyor. Yokuş çıkarken gelmiyor. Bak gör.
Var bura.
Bura dediğin yer nere?
Ha.
Oğlumuz. Dede orada bir emmi daha var ama Spike
De geldi geldi.
çaktım dede göt deliğine.
Anam. Abi ikisi de mi ölmedi?
Nerede?
80 canı var ya. Raşlayın önümüzde.
Ben gitmem.
80 canı vardı. Pardon 80 vurdum ha. Ulan bir vandal alalım da anasını satayım oynayalım bak oynayamıyoruz ya.
Yapmaya kalkıp işi batırmasın.
Rene skinli mi kanka silahlar? Vandal. Allah razı olsun. Allah razı olsun ya. Hepimizi mutelemiş herhalde ya. Bu çocuk demin çok mu sövdünüz oğlum?
Ben mutelemedim.
Yok la.
Herhalde çocuk mutele.
Çocuk o değil ya. Yok.
Ben hiç konuşmadım bile. Arda yapmıştır herhalde.
Yok ya.
Burada. Bura bura. Arda Araç da oradan baba.
Bir düşman kaldı.
Neyse şu kronomi nerede abi? Kronomi yok mu ya?
İyileştin ekibi. Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bunlara ağır damage ettik ya.
Bu harcamak için son şans.
Şöyle yapayım ya.
Oğlum Cypher 0'a 9 oynuyor. Ben de 15'e 5 oynuyorum. Bunlar yani.
Bunlar biraz bayık ya. Fazla kolay geldi.
İşine göre değil mi dedim.
Ananı sikeyim senin ya.
Güney orb mu alıyorsun lan?
Orb alıyordum. <laughs> Orb alırken burada orospu çocuğu.
Lan adam gidiyor.
Lan de vursana, adam ipten gitti amına.
Adam
İyisin dede. Git Erkan git.
Ben gidiyorum Arda.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Al beni şeyimizden. İkimizi de vuramaz herhalde abi.
Dede diğer tarafta dede.
Aa burada burada.
Be quiet.
Yük kalmadı. Düşman kaldı. Yes be!
O da solda.
Spike yerleştirildi.
Bak siktir lan. Nasıl vurdu?
Sol dede. Sağ.
Allah.
<laughs> Nasıl çevirmek lan?
<laughs>
Taraf değiştirildi.
Bir saniye görün de görün.
Mouse. <laughs> Sensitivity 110.
La oğlum bak vallahi taklidini yapacağım. Şöyle sola bakıyordu. Böyle oldu.
Dede yok ettin ya.
<laughs> Auto peek.
<laughs> İnanılmaz bir adamsın ya.
Ya ben buradan gidiyorum ya.
Korkaklar oradan gider ya.
Topraklar her gün ölür. Siz şu bombayı alın bir size atayım. Atamıyormuşum.
Hadi hadi hadi. Şah damarlarına dalalım.
Benim Şerif porno izleyin mi şu anda?
Hızlı hızlı.
Burada burada. Dur.
Dolduruyorum. Ne görecekler? Ben kaçar. Dolduruyorum. Fake uyudu.
La oğlum nasıl öldünüz lan?
Kafadan kafadan Güney çok az canım var benim. Ulan ben ölürüm. Ben körüm.
Ananı sikeyim. Dur Erkan bir yavaş oyna bir dakika.
Güney beni koru. Koruyayım.
Yok.
Güney ben ölüyorum kanka. Haberin olsun yani. <laughs>
Oğlum ama ikisi de göstermedi ki kanka. Biri arkandan gitti, biri diğer tarafından gelmiş. Göremedim ki. Açımda değildi. Yoksa yani biliyorsun.
Sağlık olsun ya.
Yaratıcıdan birini görüyorsanız bu iyi bir şey, tamam mı?
O zaman şuradan.
Sonra öğrenin.
<sighs> Aa, adam bize mute atmış lan.
Dolduruyorum. Adım attırmayalım.
Kanka şunu da al la. Allah razı olsun.
A'da düşman var.
Oğlum nasıl gidiyor orospu çocuğu?
Vurdum. Çok vurdum.
Au!
Güney'in sesi biraz kısacağım abi.
Teki goyru verdi adam. Dede izle, dede izle, boş ver.
88 az. Cypher çok az canım. Bu ne yapıyor lan?
Allah Allah!
Reyna ne yapıyor?
Ha.
Siktire Arda'ya bak.
Ötekini de al.
Beni kes kuzen.
Bak şimdi.
At at.
Senin Allah'ın var mı lan?
<laughs> Allah Allah.
Yakın lan adam. Adam arkanda kral ya.
Vurdum mu? Oğlum A'ya gitsene.
Ben olsam ipten atlar geçer giderdim ya.
Cidden tekrar A'ya B'ye giderdim ben de.
Aynen öyle, aynen öyle. <laughs> İyisin dede. Aha, aha, Allah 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 Allah. La bu Fate de çok kötü. Aa bu kurbağa bizde değil miydi lan?
He.
Aa evet lan.
Bir önceki oyunun ISO'su.
Kurbağa eyvallah.
Oç. Hala kötü amına koyayım.
Sövdü mü bu hiç?
Yok bu hiç konuşmadıydı. Ama hala kötü ya.
Ben bir Suzuki abla gameplay yapıp geliyorum.
Bak ilk baştan ölecekler belli. Gitti karşıya.
Yok oğlum demin elimde şey vardı Spectre.
Öldüm.
Öldün mü?
Yok. Ben kaçar.
Smoke var mı?
Dede geldi götüne can bas. Aa can yok.
Ya smoke atmazsan ölürsün öyle.
Atıyordum abim, güzel abim.
Anam aca geliyor.
Ananı sikeyim öleceğim amına koy. Erkan çaldın ya amına koyayım.
Kanka HS attım bu arada. Al ecik zırla.
Alakası bile yok. Bak asist diyor amına koyayım orada eşek kadar.
Yapacak bir şey yok.
Dede tut bakalım şunu. Şunu da.
Kanka buraya gelmeyin ipten.
Ananı sikeyim atamam.
Gelmeyin demiştim aslında.
<laughs> Mal Oğuzcan.
Geleceğim.
Ben süper kurayım da geleyim. Adam burada. La oğlum ben sıkıştım la.
Sikeyim ya bunu.
La lütfen gelin la.
La çekil la.
Neyse en azından Spike orada düşürdüm. Ananı sikeyim ya. <laughs> Siz hala orada mısınız?
Ya gerizekalı.
<laughs> Eyvah. Bulma ya izimi.
Ben şimdi bunu şey yapacağım ya. Vallahi deli dehşet öldüreceğim.
Ben sola bakıyorum.
Sağda.
Mal amına.
Ya benim ultim geliyor herhalde. Reyna'ya basacağım. Adam öldürmesek de olur. Reyna'yı bir parçalayayım da yeter.
Hadi bunu bir taşlandıralım. O yavaş lan.
Nasıl kaçtı amcık? İpten gidiyorum ben. Bombayı alın lan abi.
Yok yok boş ver bombayı falan.
Yok.
Ne sikime girdik buraya, bomba da burada kaldı. Dede bir ultinle neyin yok mu la?
Yok ya dedim.
Vay amına koyayım ya.
Oğlum ben armor almamışım da.
Dönüp geliyorum.
Gel bari oradan oynayak, yapacak bir şey yok. Onu iyi ki attın ya. Gel gel. Ya da ora temiz miydi ya?
İpten geri.
Bakayım.
Gel.
Gel ip.
Temiz la bura. Daha temiz la.
Allah kahretmesin seni bebe.
Nereye gidiyorsunuz oğlum ya?
<laughs>
<laughs> Oy.
An vakti.
İsteriz ya.
Ulan dede, ulan dede. Dede ne var zaten 14 kere ölmüşüm amına, biri de benden olsun. Ne var sanki?
Hey ya, bu oyun hiç iyi değildim ya. Hiç tadım yok.
Amına kodumun adamı sen hariç herkes zengin. Smoke'a bak, smoke'a bak, smoke'a bak.
Gayet iyi oğlum.
Oğlum nereye? <laughs> Bu smoke kimi kapatıyor amına koyayım?
İlk başta peek yemeyelim diye ya.
Arkadan geliyor bizim arkadan.
Arabaya götten çak attım.
Oğlum adam kalmadı lan. Seko nerede la?
İyisin dedem, iyisin.
<laughs>
Oğlum adam görmüyorum ya.
Geç geç, şaka yaptım. Abi ben JT bu ulti patlatacağım ya.
Ama iki kişi var. Erkan karşında var.
La oğlum adam yok ya oyunda.
Ananın. Ulan jet atacağım diye ona vurmadım ya. Ay Reyna'ya. Abi bunu çözsün ya. Ben Reyna'ya ulti atmam lazımdı ya.
Kaçma sana götüne kodum gol. Can atıyorum işte. Seviliyor galiba.
Gel.
Galiba 14 oldum. Allah'ın izniyle bakalım.
Hadi bakalım.